Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 263. Madde başlık gerekçe TMK 263. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 263. maddesi şu şekildedir. Ortaklık malları olağanüstü yönetim. Madde 263 olağan yönetim dışında kalan konularda eşler, ancak birlikte veya biri diğerinin rızasını almak suretiyle ortaklığı yükümlülük altına sokabilir veya mallarda tasarrufta bulunabilir. Rızanın bulunmadığını bilmeyen veya bilecek durumda olmayan üçüncü kişiler için bu rıza varsayılır. Evlilik birliğinin temsiline ilişkin hükümler saklıdır. Başlık. TMK 263. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 5. ayrım, mal ortaklığı. Madde başlığı şu şekildedir. Ortaklık malları olağanüstü yönetim. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 263. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Madde olağan yönetim dışındaki işlerde eşlerin birlikte hareket etmeleri zorunluluğunu getirmiştir. Birlikte hareket ya eşlerin söz konusu işi birlikte yapmaları ya da tek başına fakat diğerinin rızasını almak suretiyle söz konusu olabilir. Diğer eş haklı bir sebep olmaksızın rızasını vermekten kaçındığı takdirde, istemi yapan eşin evlilik birliğinin temsili hükümleri çerçevesinde hakime başvuru hakkı vardır. Nitekim, bu husus 3. fıkrada saklı tutulmuştur. Maddenin ikinci fıkrası mal ortaklığı rejiminde eşlerin birlikte yapmaları zorunlu işlemleri tek başlarına yapmaları nedeniyle iyi niyetli üçüncü kişileri korumaktadır. Buna göre üçüncü kişiler, tek başına hareket eden eşin yaptığı işleme, diğerinin rızasının bulunmadığını bilmiyor veya iyi niyetli çabası sonucu bilecek durumda bulunuyorsa, böyle bir rızanın varlığı kabul edilip, işlem diğer eş için de bağlayıcı sayılacaktır. Son düzenleme tarihi 28 Mart 2021 16.02. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.